Turkuaz rengi kardeşliğin rengidir.
Yeşil üretmenin rengidir.
Kırmızı renk kararlılığın rengidir.
Sarı renk yaratıcılığın rengidir.
Mavi renk güvenin rengidir.
Turuncu rengi
iyiliğin rengidir.
Hepimizin rengidir.
Yıl binlerce evladımız lösemi hastalığına yakalanıyor.
Bu hastalıkla mücadelede sevginin ve umudun iyileştirici gücünü asla unutmayalım.
Küçük bedenlerin büyük mücadelelerin farkındayız.
Lösemi tedavi edilebilen bir hastalıktır ve en değerli ilacı sevgidir.
Gösterilecek hassasiyet ve verilen desteklerin bir gün bizlere de gerekebileceğini unutmamalıyız.
Lösemi tedavi edilebilen bir hastalıktır.
Mutluluk ise en önemli ilaçlardan biridir.
Bizler de kemik iliğin bağışçısı olarak tedavinin bir parçası olabiliriz.
Lösemili çocuklarımızın bu mücadelelerinde her zaman yanındayız.
Hayatı güzelleştiren sizsiniz.
Siz bizim kahramanlarımızsınız.
Minik bedenlerin dev mücadelesinde farkındalık oluşturması açısından Lösemili Çocuklar Haftası'nı önemsiyor ve tüm lösemili çocuklarımıza sağlıklı ve mutlu yarınlar diliyorum.